Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri, ben Bulbulogretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere din kültürü dersinizden 2. dönemin 1. yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlayalım. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara nokta nokta, Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara nokta nokta denir. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Şimdi Medineli olup da Mekke'den gelenlere yardım edenlere Ensar diyoruz. Mekke'den Medine'ye göç edenler, hicret eden Müslümanlara ise muhacir deniyor. O yüzden cevap burada D şıkkı olacak. Uygun olarak Ensar'ı buraya yazacağız, muhaciri de buraya yazacağız. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Hazreti Hatice annemiz ile evliliği sonucu doğan çocuklarından biri değildir? İbrahim, Kasım, Rukiye, Ümmü Gülsüm. Doğru cevap İbrahim olacak. A şıkkını işaretliyoruz. İbrahim Hazreti Mariye annemizden olan çocuğudur. Diğerleri Hazreti Hatice annemizden olan çocukları. Tabii ki cevabımız A şıkkı oluyor. İkinci sorumuz. Sizin en hayırlınız nokta nokta öğrenen ve onu öğretendir. Bu hadiste boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yani B şıkkı buraya uygun. B şıkkını yazmalıyız. Üçüncüye bakalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanları açıktan ilk kez İslam'a davet için topladığında, "Ey insanlar! Şu dağın ardında size saldırmak üzere olan bir ordu olduğunu söylersem ne dersiniz?" diye sordu. Mekkeliler sana inanırız çünkü senin yalan söylediğini hiç görmedik dediler. Bu olayda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin toplumu hangi yönüyle etkilediği ön plana çıkmaktadır? Çalışkanlığı mı, güvenilirliği mi, akıllılığı, adaletliliği? Buradaki anlatılan olay onun güvenilir olması, hiç yalan söylememesi, her zaman doğru sözlü olması, doğru söylemesi ve onun güvenilir olduğunu anlatıyor bize. Dördüncü sorumuz, ilk vahiy 610 yılında Peygamberimiz 40 yaşındayken geldi. Peygamberimize gelen ilk vahiy ve vahyin geldiği yer hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk gelen vahiy oku ve nerede geldi? Hira mağarasında geldi. Yani cevap burada A şıkkı olacak.
Beşinciye bakalım. Dinimizde bazı ibadetler farz ve sünnet olarak isimlendirilir. Farz, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de yapılmasını kesin olarak emrettiği. Sünnet ise Hz. Muhammed Efendimizin yaptığı ve bizlere de öğütlediği davranışlardır. Buna göre aşağıda verilen davranışlardan hangisi farz ibadetlerden biri değildir? 5 vakit namaz kılmak, evet farz. Kesin yapmak gerekiyor. Zekat vermek, evet bu da farz. Ramazan orucu tutmak, evet bu da farz. Tabi burada belli şartlar da gerekiyor. Örneğin oruç tutmak için işte büyümüş olma, yani çocukların oruç tutmasına gerek yok. Ya da 5 vakit namaz kılmak için belli bir yaşa gelmek gerekiyor, değil mi? Neyse devam edelim. Onlar ayrıntılar. Teravih namazını kılmak ise sünnet. Bu farz ibadet değil, Peygamberimizin sünneti. Cevap D şıkkı oluyor. Geçelim 6. soruya. Hazreti Peygamber eşlerine ve çocuklarına eşit davranır, onları birbirlerinden ayırmazdı. Verilen cümlede Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hangi özelliği ön plana çıkmaktadır? Yardımsever olma, adaletli olma, doğru sözlü olma, cömert olma. Evet, burada anlatılan ifade adaletli olma ile ilgili. Ne diyor? Herkese, eşlerine, çocuklarına eşit davranır diyor. Onları ayırmazdı diyor. 7. soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dedesinin vefatından sonra koruması altına alıp yetiştiren aşağıdakilerden hangisidir? Ebu Bekir, Ebu Leheb, Ebu Talip, Ebu Sufyan. Doğru cevap amcası Ebu Talip olacak tabii ki. Burada C şıkkını işaretliyoruz. 8. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Neler var? Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Lokman ve Hazreti Ömer. Şimdi A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan sahabe olan efendilerimizden ve 4 halifeden 3'ü. Bir de 4. olarak Hazreti Ebu Bekir var biliyorsunuz. Fakat C şıkkındaki Hazreti Lokman çok çok önceleri yaşamış ve bir peygamber. O yüzden diğerleri peygamber değil. Yani burada cevap C şıkkı olacak. C şıkkı diğerlerinden farklı. Geçelim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin ailesinin özelliklerinden değildir diyor. Yaklaştıralım biraz. Peygamberimizin ailesinde sevinçler ve sıkıntılar paylaşılırdı. Doğru. Peygamberimizin ailesinde misafirler en güzel şekilde ağırlanırdı. Doğru. Peygamberimizin ailesinde israf edilirdi. Bu yanlış. İsraf etmek ne demek? Onu da kısaca söyleyelim. Elimizde olan nimetlerin, yani yiyecekler, giyecekler, işte kullandığımız su, bunların boşa harcanması israf etmek demek. Tabii ki peygamberimizin ailesinde israf edilmezdi. Bu ifade yanlış.
Peygamberimizin ailesinde öksüzler ve yoksullar gözetilirdi. Bu da doğru bir ifade. C'yi işaretledik zaten. Ona bakalım. Kur'an-ı Kerim'de kitapta İbrahim'i de an. Gerçekten o son derece dürüst bir kimse, bir peygamber idi. Başka bir ayette de kitapta İdris'i de an. Şüphesiz o doğru sözlü bir kimse, bir nebi idi buyurulmaktadır. Verilen ayetlerde peygamberlerin özelliklerinden hangisine işaret edilmektedir? Akıllı ve zeki olma, tebliğ etme, doğru sözlü olma, hoşgörülü olma. Evet, buradaki ifadeler doğru sözlü olma ile ilgili. Yani cevabımız C şıkkı oldu. 11. İslam dininde akrabayı ziyaret etmenin ve onlara yardım etmenin önemi aşağıdaki ayetlerden hangisiyle belirtilmiştir? Kardeşini güler yüzle karşılaman da bir iyiliktir. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Şu B şıkkındaki ayeti zaten cuma namazına giden erkekler çok duyuyorlar. Her hafta duyuyorlar. Çünkü İmam hutbeyi okuduktan sonra bu ayetle en son olarak bu ayeti okuyup da aşağıya iniyor. Ve ayeti okuduktan sonra anlamını da söylüyor. Evet, bu ayet akrabayı ziyaret etmek, onlara yardım etmekle ilgili. Bizim aradığımız cevap burası. B şıkkını işaretleyelim. Diğerlerine de bakalım tabii ki. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikramda bulunsun diyor. Burada misafirden bahsediyor. Yiyiniz, içiniz ancak israf etmeyiniz. Bilin ki Allah israf edenleri sevmez. Burada da boşa harcamak, israf etmekle ilgili ayet var. Cevap tabii ki B şıkkı. 12. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin süt anneye verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Mekke'nin havasının çocuklara uygun olmaması, Hz. Amine'nin sütünün az olması, ailesinin Hz. Muhammed'e bakacak parasının olmaması, Hz. Muhammed'in annesinin o doğduğunda vefat etmesi diyor. Evet, doğru cevap A şıkkı. Süt anneye verilmesinin sebebi o yıllarda Mekke'nin havasının çocuklar için uygun olmaması sebebiyle. Geçelim 13. soruya. Kabe'yi hangi peygamber ve oğlu yapmıştır? Şöyle bir şıklara baktığımızda Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail olacak tabii ki. Yani cevap B şıkkı olacak. 14. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de yer alan kıssaların amaçlarından biri değildir? Şimdi kıssa ne demek? Kur'an-ı Kerim'de anlatılan, önceden yaşamış peygamberlerin hayatlarında geçen olaylar ve bunların anlatımı demek. Örneğin işte Hazreti Yusuf'un başından geçenler Kur'an'da çok açık bir şekilde anlatılmıştır. Yaşadığı olaylar, bunlara kıssa deniyor.
Bütün peygamberlerin aynı amaç için gönderildiğini göstermek. Tamam, bu olabilir. Biz değildir olanı arıyoruz. Peygamberlerin verdikleri mücadeleyi anlatmak. Evet, olabilir. İnsanların ders almalarını sağlamak. Evet, uygun. Peygamberlerin doğum ve ölüm tarihlerini bildirmek. Kıssaların amacı bu değildir. Cevap D şıkkı oldu. 15. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 25 yaşlarındayken geçimini sağlamak için hangi meslekte uğraşıyordu? Tarım, ticaret, hayvancılık ve meyvecilik. Doğru cevap B şıkkı, ticaretle uğraşıyordu. Son sorumuz boşluk doldurma. Evet, buradaki kelimeleri uygun olarak yerleştireceğiz. Hz. Muhammed'e ilk vahiy nokta nokta gelmiştir. Hira mağarasında. Şunu yazacağız. Yazalım ve dolduralım. Hira mağarasında diyoruz. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'e nokta nokta aracılığıyla indirilmiştir. Cebrail aleyhisselam aracılığıyla. Evet. Aynı anda hem Allah'a hem de putlara inanan insanlara nokta nokta denir. Müşrik denir. Müşrik. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine nokta nokta denir. Ayet olacak. İnançları uğruna Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacir denir. Evet, bunu da yazdık. Tabii hepsini doldurduk. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.